Masal. Nasreddin Hoca çocukları çok severdi. Çocuklar da Nasreddin Hoca'yı çok severdi. Her gün kendilerine hocanın yeni fıkralar anlatmasını isterdi çocuklar. Hoca da onlara eski fıkraları anlatır, yenileri henüz gelmedi derdi. Yine bir gün çocuklar hocanın kapısına geldiler. "Hocam, bize masal anlatır mısın?" dediler. Hoca hangi masalı anlattıysa çocuklar onu biliyordu. Hepsi birazdan "Biz bunu biliyoruz, başka anlat" diyorlardı. Hoca bir an düşündü, durdu, aklından bir masal uydurdu. Bir gün dağda gidiyordum. Karşıma bir ejderha çıktı. 14 tane gözü vardı. 14 tane kaşı vardı. Sizin anlayacağınız 7 tane de başı vardı. Ne tarafa kaçsam karşıma diğer bir başı çıkıyordu. "Nasreddin Hoca, seni yiyeceğim" diyordu. Bir elimle kuyruğunu tuttum, bir elimle boynunu tuttum, diğer elimle de kılıcımı çektim. Tam bu anda çocuklar itiraz ettiler. "Hocam, senin üç elin mi var?" dediler. Hoca gülerek çocuklara baktı ve ağzından şu sözler döküldü. "Yahu çocuklar, ejderhanın yedi başına bir şey demediniz de benim üç elime neden itiraz ettiniz? İyi ki üçüncü elimle kılıcı çektim. Eğer iki ele kalsaydım ölecektim."